Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Fatih. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir tane böyle bir oyun vardı. Ben de bir göz atayım nasılmış diye baktım. Oyunu bayağı sevdim. Videosunu çekmek istedim. Biraz oynadım. Gördüğünüz gibi sol alt köşede Steps yazıyor. Ve onun yanında Speed yazıyor. 31 speedimiz var. Burada böyle kutular var. Gördüğünüz gibi oyunu size de göstereyim. Böyle kapılar var sanırsam. Şu kapıya geçmek için arkadaşlar bu kapıya 2500 speed istiyor. Ay pardon, steps istiyor. Bu yerdeki şeyleri alarak da her şeyin stepsinizi artırıyorsunuz. Böyle. Oldu 2500 arkadaşlar. Hemen gidelim şimdi o kapıya. Bir de yarış var. Yarışı göstereyim mesela size. Böyle adamlar tabi uçuyor. Biz daha <laughs> yarış bitti arkadaşlar. Adamlar kazandı. Şöyle arkadaşlar, şurada 250'lik bir şey vardı. 250 steps verip böyle bir şey vardı. Açalım. Yes dedim. Ne geliyor? Plain blue diyor. Jungle dedik. Nereden onu takıyoruz? Ha, buradan. Equip dedik. Ne oluyor? Ha. Daha hızlı. O güzelmiş arkadaşlar. Daha hızlı şey veriyor. Ve buraya geçtik. Nasıl bir yer burası abi? Acaba 300 veriyor. Vay. Artı 24.000 bayağı istiyor buradakiler. Arkadaşlar. Oyun çok güzel. Aa, yanarlı dönerli bir şey. Adam mı aldı anlamadım ki ben. Bu ne acaba? Dur bakalım. Okey dedik. Ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Burası da böyle bir yer abi. Normal şeye dönmek için ne yapıyoruz? Onu merak ettim. Normal haritaya kutu falan açmaya. Buradaki kutular bayağı pahalı. Sanırsam ve öyle de zaten. Arkadaşlar, buradaki kutular biri 24.000 steps, biri 12.000 steps istiyor. Bizde yok maalesef onlar. Oyun bayağı ilgimi çekti arkadaşlar. Oyunun beğenirseniz, like atarsanız oyunun ikinci, üçüncü bölümlerinde çekerim. Yani oyunu devam ettiririm. Böyle şeylerden alarak topluyorsunuz. Hızlandım bayağı. Yani bayağı derken hızlandık işte.
Kılıçlı yer böyle. Başka yerlere de geçelim. Sizlerle 10.000 hız yapalım. 10.000 hız yapınca nasıl geçeceğiz onu bilmiyorum ama. 10.000 hız yaptık. Şöyle ne yapacağım? Ha, oraya basınca direkt geçiyormuş zaten. Onu da öğrenmiş olduk. Ve üstümüzde runner yazdı. Başka bir şey yazıyor. Tam hatırlamıyorum. Şöyle bakalım. Burada başka 2500 diyor. 75.000, 50.000 diyor. Başka ucuz var mı acaba? 500.000 istiyor. Yarışa gidelim. Biraz hızlandık. Birinci olabilir miyiz bilmiyorum ama birinci olan kazanıyor sanırım. Böyle yaparak da şöyle ben biraz hız kasayım da. Yarış başlıyor ama şimdi. Milyoner diye biri var adamlar. Oh. Adamlar jet mübarek. <laughs> Bunda ne oluyor acaba? Anlamadım ama. Buradaki şeyi alınca kaç veriyor? Artı 50 veriyor. Çok vermiyor. Oyun güzele benziyor arkadaşlar. Böyle bakıyorum. Yarış var ama ben yarışa girmeyeceğim. Size söylediğim gibi az önce. Buradan mesela bunu açalım. Ne verecek acaba? Atıyorum. Beast mode. Ne ki? Yok abi. Şunu kapat. Bu ne abi? Ne oluyor? Ha, arkamızdan öyle bir şey çıkıyor. Ne faydası var? Bilmiyorum valla. Herhalde steps'i hızlı arttırıyor. Güzelmiş bayağı. Beni sardı. Arkadaşlar. Beğenirseniz devamını çekerim. Az önce söylediğim gibi. Burası ne? 1 milyon steps. Bunu ancak 5. 6. bölümlerde yapabiliriz. Burası neymiş böyle? Robux'lu bir yer. Güzel bir şeye benziyor oyun ama böyle 200 steps böyle ilerliyorsunuz. 50.000 hız şey istiyor. Onu yapabilir miyim bilmiyorum bu videoda.
Ama hızlıca kasıyoruz gördüğünüz gibi. 25.000 ve 250.000 diyor. Şu ilk kutuda en az legendary çıkma oranı var. Sonraki kutuda artıyor biraz ama çok arttığını söyleyemem. İlk kutuda mesela 0.625, en sonun 250.000 step isteyen de 6.25 yani. Çok çıkar mı bilmiyorum. Şanslıysanız çıkabilir. Böyle. Bu videoda arkadaşlar bu oyunu tanıtmak istiyorum sizlere. Accept deyince ne oluyor ya? Ha. Anladım. Adama ben bunu versem 3 tane mi bir şey koymak istiyorum? Adam, ben bunu istiyorum ama kardeş. Adam onu mu veriyor? Ne diyorsun? Trade completed. Ha, adam aldık adamdan bunu. Ha, güzelmiş. Vay. Ha, anladım o zaman. Oraya bir şeyler koyuyorsun. Abi bu ne? Adam çok yanlış bir şey verdi bana. Arkadaşlar. <laughs> Ne oldu abi? 2 dakikada. Arkadaşlar. Ne oldu hiç bilmiyorum. İlk dakikada yemin ederim. Adam bana ne verdi öyle? Manyak. Arkadaşlar. İlk videoda prolaştık direkt. Adam niye bunu bana verdi ya? Oha, bu da manyak bir şey ama. Oy. Vallahi çok iyi bir şeymiş. Allah. Arkadaşlar o zaman biz 1 milyonluk yere gidebiliriz. Gidelim hatta. Allah. 100.000 steps falan. Vay vay. Ne kadar iyiymiş ya. Aha. Geldik mi? Oy, burası neresi böyle? 2 milyon mu? Oy, bu ne? Arkadaş ben hep acceptlerim. Bunu istiyor. Bunu veriyorum. Accept. Adam veriyor mu? Ben accept dedim. Adam vermiyor herhalde hiçbir şeyini. Elektrik olduk. Ne oldu ya? Yes dedim.
Arkadaşlar bu adam da elektrik. <laughs> İlk videoda prolaştık arkadaşlar. Bunun ikinci videosunu çekmeye gerek var mı bilmiyorum. Ama çekebilirim. Başlamış mı yarış? Adam nasıl şey yaptı o zaman? Anlamadım. Ama ben direkt şeyden açarım o zaman. Oho, ben bayağı iyileştim. 500 binlik yer nerede ki diyecekken oradaymış. Abi çok hızlı olmak da kötü bir şey. Gördüğünüz gibi her yere çarpıyorsunuz. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Beach'e. Sahil. Vay be, ne güzelmiş lan burası da. O bunların bu kaç veriyor ki acaba? 9 milyon mu? Oy. Abi ne oluyor bana böyle? Allah'ım ya Rabbim ya Rabbim ya Resulallah'ım. Bu kaç istiyor abi? 12 milyon. Tamam, bizde var. Bu kaç istiyor? 90 milyon mu? Açamıyoruz. Tabii ki. <laughs> Stepsiniz yetmiyor. 12 milyonluktan açalım. Yok diyor. Biz 10 milyon değil miyiz? Anlamadım ki ben ne olduğumuzu. Ama mükemmel adam çok yanlış bir şeyini verdi bana. Açtım bir tane bundan. Mo Stars. Yok, istemiyorum abi. Yok yok, istemiyorum. Ne vereceksin sen? Az önce de hiçbir şey vermedi bu bana. Ekip abi. Uy, bu da iyi gibi. İkisini de taktım mı ben şu an? Ha yok. Step multiplayer, bu da diğeri daha iyi tabii ki, onu takalım biz. Bu 1000 kat daha iyi. Oha, Ghost City diyor. Aa, dur abi dur lütfen ha. Oraya nasıl geçeceğiz biz şimdi? Ha, yakında filan gelecek herhalde. Ne vereceğiniz abi bana? Ben hep boşuna diyorum ya. En iyisiyim zaten oyunun neredeyse. 2 dakikada pro olduk. Go abi. Ya hep böyle olur zaten benim şansıma. 300 bin midir nedir, çok fazla. Aa, 250 binlikten açalım mı arkadaşlar sizle beraber? Açtım gitti. Oo, bu geldi şapka. Ne kadar veriyor? Az veriyor tabii ki. <laughs> Oho, çok iyiyiz. Abi bu nedir ya? Bu nedir böyle? Arkadaşlar ya. Pro olduk resmen biz zaten oyunda. Tövbe yarabbim. Ay adam yine bir şey. Akepledim onu. İyi istemiyorsunuz demek ki siz. New code filan Milan var. Ghost Killer. Saçma gibi ama oyun güzel yani bayağı. Aha, Ghost Killer kabul etti. Sen ne istiyorum kanka biliyor musun? Onu veriyorsun. Ben de sana dursana bir kanka, hangisi daha az diye bakayım. Bunu veriyorum. Ben de sana bunu veriyorum lan. Tamam, bunu da veriyorum, hadi bakayım. Hayır hayır, bunu istiyorum ben, bunu istiyorum. Neyse. Aldık mı? Ay aldık mı bir şey? Adam bize verdi vereceğini zaten. Adam hiçbir şey, adam gibi bir şey neyse. Bizim zaten bu adam gibi adam. Oo, Ghost Killer. Bu ne? Join race. Yarış. Ha, yarışı buradan oluşturuyormuşuz lan. Runner diyorlar da kardeş. Ben elektrikim ha, ona göre dikkat edin. Böyle abi ne kadar iyiymiş oyun. Hayır hayır hayır, yarış başlıyor. Lütfen kalk. Go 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 go. Birinciyim. 250 steps hiç gerek yokmuş ya. Abi biz bu oyunda zaten proyuz. 250 steps çok az. <laughs> Niye yaptım ki, neyse. Şöyle bakıyorum ama böyle hızlı olmak da kötü bir şey. Neredeyim ben? Şuraya bir geçeyim abi. Dur abi, ben buradan akep yani ben buradan abi Queen Puma var mısın lan? Queen Puma. Aha adam <gasps> adamdan bunu istiyorum abi. Lütfen bunu ver. Al lan sana, al. Al. Adam onu veriyor. Vallahi veriyor. Verdi. Yok vermedi lan. Arkadaşlar ne oldu? Allah'ım yarabbim. Ay Queen Puma pardon. Kabul Yusuf. Ne vereceksin lan? Aha, aha, aha. Al al al. Al bunu da. Bir şey verdi mi? Vermedi adam. Çıkıyor, ne yapıyor? Abi o nereden çıkarttınız siz onu? Herkes de var. Çok istiyorum onu. Queen Puma bir daha gel. Queen Puma. Ya ben onu alacağım bu çocuklardan. Aha bak sana bunu vereyim. Bunu vereyim. Bir de bunu vereyim lan.
Trade cancalıktı. Hayır ya, adam şey yapmıyor adam. O kadar proyum ki artık. Bunlardan yukarı çıkınca ne oluyor ki? Çıkınca abi. Deneyelim mi be? Ama çok hızlıyız, denenmiyor. Hayır, oyunun prosu olduk arkadaşlar. Yarışa gelecekler mi? Gelmeyeceksiniz, ben kazanayım ya. Tamam, 10 saniyesi var. Biri geldi sanki. Elektrik. Oy. Abi, abi, abi. Abi lütfen dur yerinde. Yarış başlıyor. Hocam yarış başladı. Bas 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 bas. Birinciyim yine. Hiç de gerek yokmuş ama neyse. Ne vereceksin ki bu adam? Yusuf. Arkadaşlar oyun bayağı güzelmiş gerçekten. Neyse biz yarışımıza bakalım. Adam milyoner. Biz elektrikiz ama. Abi yarışın başlamasına az kaldı ve basacağım. Koş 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 koş. Yine birinciyim. Abi Yusuf gözünü seveyim ver diyecekken hep çıkıyorlar adamlar ya. Yani saçma iştir lan. Oo, speedimiz 2000. Oyunun başına oyun kasıyor. Ne oluyor? Arkadaşlar o zaman videoyu burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.